Hayırlı günler. Akkuş Kombi olarak da bugün yine bir Baymak kombimizin bakımına geldik. Abim her iki sene bir, üç sene bir kombinin bakımlarını yaptırıyorlarmış. Tabi bütün gelen arkadaşlar alt filtresini, çakmağını temizleyip gidiyormuş. Gördüğünüz üzere kombimin fanı ve kombimizin içini gösterelim. Böyle hiç bunları söken olmamış. Daha ev sahibi diyor ki daha ben hiç sökeni görmedim diyor. Bu şekilde. İçleri de bu şekilde berbat durumda. İnşallah tertemiz yapıp vereceğiz. Baymak modelimiz şöyle gösterelim. Yarı yoğuşmalı bir cihaz. İnşallah gereken bakımını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar. Baymak marka kombimizin fanı çok kirliydi. Böyle içini gösterelim. Gözler şu anda bakımını yapacağız. Lütfen gelen kombici arkadaşlara bunları temizlettirin. Bakın. Bunu hiç söken olmamış. Kombi yapıldı yapılalı hiç bakımına gelen arkadaşların bir tanesi bunu sökmemiş. Aynı ilk takıldığı gibi duruyor. Hiç kimse elini sökmemiş. İlk kez biz söküyoruz. Buyurun. Akan suyu görüyorsunuz. Bildiğimiz çamur. İçine çek. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey Gaziantep. Lütfen Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Türkiye'nin her yerinden arayıp bilgi danışabilirsiniz. Hizmette sınırımız yoktur. Yakın illere servisimiz vardır. yirmi dört saat servis yapıyoruz. Baymak kombimizin fanının temizlenmiş hali. Fabrikadan çıktığı gibi ilk günkü gibi tertemiz. Baymak kombimizin bakımlarını yaptık. Mavi alevimizi görüyoruz. Göster oğlum içinden. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı petek temizliği yaptıralım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dört seksen Şahin Bey Gaziantep. Herkese hayırlı günler.